Herkese merhaba arkadaşlar. Az önce kümelere giriş yapmıştık. Size yarım saat sonra görüşeceğiz demiştim ve yarım saat sonra işte buradayım, karşınızdayım. Kümelerin gösterilişini e, işleyeceğiz. Bu dersimizde üç tane gösteriliş yöntemi var. Bunlardan birincisi arkadaşlar liste yöntemi. Bakın öncelikle o gösterilişlerin isimlerine bir bakalım neler varmış. Kümeler diyor, liste yöntemi, ortak özellik yöntemi ve venn şeması yöntemi olmak üzere üç şekilde gösteriliyor. Bunlardan birincisi az önce de söylediğim gibi liste yöntemi. Neymiş bu liste yöntemi bir bakalım. Kümeye ait elemanlar. Yani kümenin içinde bulunan elemanlar. Küme parantezi. Bunu ilk dersimizde de görmüştük. Süslü parantez, küme parantezi. İçine, aralarına virgül konularak yazılması. Mesela hemen örnek üstünde görelim. Rakamlar kümesi R olsun. Bakın büyük harflerle isimlendiriyorduk kümelerimizi. Şu şekilde yapacağız arkadaşlar. R kümesi diyeceğiz. Eşittir. Bakın parantezimizi açtık. Süslü parantezimizi. Bu parantezin içerisine elemanlarını tek tek yazacağız. Arasına virgül koyarak. Koyalım. Rakamlar kümesinde neler vardır? Sıfırdan başlar. bir, iki, üç. Bakın aralarına virgül koyuyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bizim kullandığımız, matematikte kullandığımız rakamlar neler? Bunlar. En son bakın bitirdikten sonra ne yapıyorum? Kümemi kapatıyorum. İşte bu gösterim şeklini arkadaşlar biz ne diyoruz? Liste yöntemi. Yani biz elemanlarımızı bu şekilde listelemiş oluyoruz. Evet. Bakın burada bir adet notumuz var. Bu çok önemli bir durum. Öğrenciler genelde bunu kar- karıştırıyor. O yüzden sizden dikkat etmenizi istiyorum. Liste yönteminde her eleman sadece bir kez yazılıyor. Yani bir elemanı A diye bir eleman yazdıysan kümeye sonra bir daha A yazmıyorsun. Mesela bakın burada bizim ilk yaptığımız örnekte tüm elemanlarımız farklıydı. O yüzden bir sıkıntı çıkmadı. Ama hemen şu örneğimize bakalım. Mesela kelebek kelimesinin harfleri K kümesi olsun. Güzel, kümenin ismini vermiş. Hemen yazdım. K eşittir. Parantezimi açtım. Şimdi bunun harfleri bizim elemanlarımız olacak. E tamam başlayalım. K virgül E virgül L virgül. Bakın tekrar E var. Biz az önce notta ne dedik? Her eleman bir kez kullanılacak. E, E'yi yazdığım için bakın bu E'yi bir daha yazmıyorum arkadaşlar. Buna dikkat edeceğim. Sonra ne var? B. Kullandım mı? Hayır. B'yi yazdım.
E, bir daha E geldi. Kullanmayacağım. Bakın E'yi zaten yazmıştım. K yine yazmıştım. Onu da kullanmayacağım. O zaman ne yapacağım? Kapatacağım küme parantezimle ve K kümesini bu şekilde oluşturacağım. Neden? Çünkü K kümesinin elemanları mesela bu örnek üstünde düşünelim. E K'yi zaten kullandım. Yani kelebeğin harflerinde K'yi bir defa kullandım. E bir daha kullanmaya ne gerek var? Diyerekten bu liste yönteminde ne yapıyoruz? E, küme içerisinde bir kez kullandığımız elemanı bir daha kullanmıyoruz. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. O zaman bunun eleman sayısı kaçtır? Hemen düşünelim bakın. Önceki dersimizde öğrenmiştik. K kümesinin nasıl diyorduk bunu? Eleman sayısı. Sayısı. K kümesinin sayısı. Bu şekilde görmüştük. Kaçtır? Hemen gidip mesela size sordu. Diyelim eleman sayısı kaçtır diye sordu. Siz henüz şurayı bilmiyorsunuz mesela. Gidip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi dedin. Patladın. Neden? Çünkü K kümesi ne? İşte bunlar. Bir kez kullandığımızı bir daha kullanmadığımız için bizim eleman sayımız ne olacak? bir, iki, üç ve dört olacak. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Burada sizi çok yanıltıyorlar. Hemen geçelim. Liste yöntemini anladığınızı düşünüyorum. Ve ikinci yöntemimiz ortak özellik yöntemi. Hemen açıklamayı okuyalım. Ne demek istediğimizi anlayacağız. Kümedeki elemanların tek tek yazmak yerine, bakın tek tek hani az önce yazmıştık ya mesela rakamları sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye yazdık. Bunun yerine diyor ortak özelliklerinin yazılması. Mesela A kümesini bakın liste yöntemiyle vermiş. Bu bizim liste yöntemimiz. Artık bunu gördüğümüz yerde tanıyoruz. Parantezin içine virgül koyarak yazmış. bir, üç, beş, yedi, dokuz. Bu kümeyi ortak özelliği yöntemiyle yazalım. Peki bu sayıların ortak özelliği ne arkadaşlar? Bakın hepsinin ortak bir özelliği olması lazım bu yöntemle göstereceksek. Onu da şu şekilde yapıyoruz. A kümesi bunların ortak özelliği varsa eğer. Yoksa zaten gösteremeyiz. Ama var. Peki bunların ortak özelliği ne? Hepsinin tek sayı olması. Hatta tek rakamlarımız değil mi bunlar? E o zaman ben bunlara ne diyebilirim A kümesine? Bakın buraya özelliğini yazıyorum ve araya virgül falan koymama gerek yok. Tek rakamlar diyorum. Bitti. Yani ben zaten hani karşıma şu şekilde de yazılsa küme tek rakamlar dese benim anlayacağım zaten nedir? bir, üç, beş, yedi, dokuzdur. E bu şekilde yazılsa da anlarım. Bu şekilde yazılsa da anlarım. O zaman sizin karşınıza tek rakamlar geldiği zaman neyi anlayacaksınız? Bu, bu kümenin eleman sayısını mesela düşünelim. Kaç olarak düşüneceğiz? İşte bir, üç, beş, yedi, dokuz. Toplam kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş tane. O zaman ben bunun eleman sayısını nasıl yazıyordum? A'nın sayısı diyordum. Bu eleman sayısı demekti. beş olacak diyorum. İşte bu kadar.
Hemen geçiyorum ikinci örneğime. Bakın S kümesi var. V, Y, Z harflerinden oluşuyor. Görüyorsunuz. Ortak özellik yöntemiyle yazalım. Mesela ben bu üç harfin ortak özelliği ne? Önce bunu düşünüyorum. V, Y, Z bunlar bir harf. Ama desem ki harfler diye, e o zaman A, B, C de içine girecek. Harfler diyemem. Peki bunlar neler? Bizim alfabemizin son üç harfi değil mi bunlar? Değil mi? U, Ü, V, Y, Z diyoruz. Yani son üç harfimiz. O zaman ben bunun ortak özelliğine şöyle yazabilir miyim? Bakın küme ismini değiştirmiyorum. S kümesi alfabemizin alfabemizin son üç harfi. Bakın ortak özelliklerini buldum. Son üç harfi nedir? V, Y, Z'dir. Ve ortak özelliğini bu şekilde yazdığımda kümeyi ben ortak özellik yöntemiyle göstermiş oluyorum. Hemen yandaki bakın bir örnek daha var. Gittikçe pekiştiriyoruz diye düşünüyorum. P kümesi diyor. iki, üç, beş ve yediden oluşuyor. Kümesini ortak özellik yöntemiyle gösterin. Peki bu sayıların ortak özelliği neler? Biraz düşünün bakayım. Bekliyorum. Hepiniz gördünüz zaten bence. Göremeyenler de hemen hatırlayacak. Ha evet onlar onlardı diyecek. Bu sayılarımız bizim asal sayılar değil mi? iki, üç, beş, yedi. Aslında bunlar bizim neylerimiz? Asal rakamlarımız arkadaşlar. Mesela sadece asal sayılar deseydik o zaman on bir de asal, on üç de asal onlar da girerdi. Yani öyle bir ortak özellik ifade edemeyiz. Ama bunlar bizim neyimiz? Asal rakamlarımız. Mesela başka asal rakamımız var mı? bir asal değil. iki, üç zaten asal. dört asal değil. beş, altı asal değil. yedi asal, sekiz asal değil. dokuz da asal değil. E benim sadece asal rakamlarım neler? iki, üç, beş ve yedi. O zaman ben bunu nasıl ifade ederim? P kümesi, parantezimi açtım. Asal rakamlar dedim. Parantezimi kapattım. Ortak özelliğimizi buldum. Eğer ki yoksa ortak özellik onu ifade edemeyiz zaten. Ortak özellik yöntemimiz de bu kadar arkadaşlar. Burada hani bir bilgi daha vereyim. Hiç alakası yok konuyla ama olsun, genel kültür. Asal sayıların İngilizce ismi de gençler prime number'dır. O yüzden burada mesela P harfiyle isimlendirdim. Ee, bir bilgidir. Cebinizde bulunsun. Ne olur ne olmaz. Geçiyorum yeni bir konuya. Daha doğrusu yeni bir yönteme. Venn şeması yöntemi. Evet, bakın ilki neydi? Liste yöntemi. Onda araya virgül koyarak yaptık. İkincisi neydi? Ortak özellik yöntemi. Onda bizim elemanlarımızın ortak özelliğini belirledik ve kümemizin içine yazdık. Bu son olarak da ne varmış? Venn şeması yöntemi. Önce bir okuyalım. Bence anlayacağız hemen zaten. Kümeye ait elemanların kapalı bir eğri içerisine önüne nokta koyularak yazılmasıdır. Kapalı bir eğri ne demek arkadaşlar? Zaten görüyorsunuz, birazcık kopya oluyor ama.
Yani kapalı olacak, ucu açık bir şekilde mesela şöyle bırakılmayacak ve eğri. Yani illa gerçi eğri de olmasına gerek yok ama hani genelde yuvarlak kullanılır ya da elipsler kullanılır. Geometrik şekiller de kullanılabilir e, bu tarz şeyler için, hani dikdörtgen, kare gibi kümeler için kullanılabilir. Ama biz genel olarak yuvarlağı kullanıyoruz ve hemen bir bakalım örnekler içerisinde. Önüne de nokta koyarak yazıyormuşuz bakın elemanları. Mesela A kümesi. Bakın alfabemizin ilk üç harfi demişiz. Bu hangi özellik? Hangi yöntem? Ortak özellik yöntemi değil mi bu? Ben bunu mesela Venn şemasıyla göstermek istiyorsam eğer hemen kapalı bir eğrimi çizdim. Alfabemizin ilk üç harfi nedir? A, B, C. Yazdım içine, önüne nokta koyarak yazıyorum bakın. Dikkat edin. Kümemizin ismini de gençler bakın bu kümemizin ismiydi değil mi? Şurada A eşittir diye başladığımız bu A kümesi. Kümemizin ismin, ismini de şu şekilde eğrimizin yanına yazıyoruz. Genelde üst, sol üst kısmına yazılır. Yer olmazsa sağ üst kısmına da yazılabilir ama hemen üst kısmına yazıyoruz. Bu şekilde gösterilir. Mesela hemen bakalım. Burada bir tane örneğimiz var. Ne diyor? G kümesi pazartesi, perşembe ve pazar. Ben mesela bunu, ha bakın ne diyor? Kümesini ortak özellik ve Venn şeması yöntemiyle gösteriniz. E gösterelim. Önce ortak özellikle gösterelim. Bunların ortak özelliği neler? İlk dersimizde de bahsetmiştik. P ile başlayan haftanın günleri. P harfi ile başlayan ortak özellikleri bunlar. İle başlayan haftanın günleri. Bu ortak özellik yöntemimiz. Üçünün de ortak özelliği bu. Başka zaten P ile başlayan bir haftanın günü yok. O yüzden bu şekilde ortak özelliğimi yazdım. E şimdi de bunu bir de Venn şemasıyla göstereyim. Venn şemasında da şöyle ismini yazdım. Ne yapıyordum? Yanına bir adet eğri çiziyordum. Bu şekilde çizmek istedim bu sefer. Ve önüne nokta koyarak elemanları tek tek yazıyordum. Benim elemanım ne? Pazartesi. Noktamı koydum. Pazartesi yazdım. Hemen ikinci elemanımı da yazıyorum. Perşembe. Bakın yine önüne nokta koydum. Üçüncü elemanım nedir? O da pazar. Bunu da buraya yazdım. Bakın bu şekilde neyi de gösterdim ben? Venn şeması yönteminde göstermiş oldum. Peki bunun eleman sayısını nasıl yapıyorduk? Arada onu hatırlatıyorum. Çünkü haftaya işleyeceğimiz bazı konular var. Orada o sembolleri daha sık kullanacağız. O ilk dersimizde görmüştük yani elemanıdır, elemanı değildir. Boş küme sembolü vardı. Ondan sonra eleman sayısı vardı. Ara ara hatırlatıyorum.
Bunun e, eleman sayısını nasıl göstereceğiz? Mesela G'nin sayısı diyorduk bakın. G'nin sayısı diye ben size kodlamıştım. Ya da G'nin eleman sayısı olarak düşünebiliriz. Kaçtır? bir, iki, üç tanedir. üç olarak yazdım ve işi bitirdim. Olay bu kadar arkadaşlar. Kümelerin ilk kısmını hallettik. Haftaya kümelerde kesişim, birleşim konularını göreceğiz. Onlardan daha zaten daha çok soru geliyor zaten. Ha bu kısımdan da gelebilir ama oradan daha çok gelecek. Ama buraları iyi anladıysanız eğer o konuyu da çok iyi anlayacaksınız ve karşınıza gelen tüm kümeler sorularını çözebileceksiniz. Ben iddia ediyorum. Siz de kendinize inanın, kendinize güvenin. Matematikle kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Soru çözüm videosunda görüşmek üzere.